Şirket kurmuşsun.
Şirket kurmuşsun, biz iyi gidiyor, göreve hazırım.
Bayağı iyi gidiyor, başarılı.
Ve benim kurduğum şirketin genel müdürü oldu. İlk genel müdürü ve 10 yıl, yani 12 yıl kadar beraber çalıştık.
Kadar çalıştın.
O sıralarda Halim Bey'i tanıştırırken şey derdim, bakın 3 yıl önce de benim genel müdürümdü, şimdi de genel müdürüm.
Güzel. Girişimciler yola çıktı, fikirleri vardı. Rakiplerinizi iyi analiz etmeniz lazım. Çünkü kimlerle rekabet halinde olacağını bilmeniz lazım diyorsunuz.
Tabii. Tabii. Tabii.
Burada dikkat edilmesi gereken noktalar nelerdir mesela?
Bu bir maç, yani 45 artı 45, hani iki devrelik bir maç aslında bir noktada. Hani daha önceki maçları bir seyretmeden kimse çıkmaz sahaya, değil mi? Yani hani rakibimiz nerede ne hamleleri yapıyor vesaire.
Hı hı.
Ondan sonra sahaya çıkarsınız. Çünkü sahaya çıktıktan sonra artık orası er meydanı. Yani nefesiniz kadar koşarsınız. Bazısı 60 dakika koşar, birisi 90 dakika koşar. Birisi yalın ayak koşar 90 dakika. Birisine en iyi marka ayakkabıları verirsiniz ancak 10 dakika koşar.
Çok güzel.
Ha, bu işin demek ki öyle sermayeyle şunla bununla değil, resmen hani sizin emeğinizle doğru orantılı.
Emek vermeniz lazım, uğraşmanız lazım.
Dolayısıyla da ben orada bunu kastediyorum açık söylemek gerekirse.
Girişimcinin 3 silahı vardır. Bunları da iyi kullanması lazım. Patent, marka tescili, copyright diye kullanma hakkı.
Şöyle bir problemimiz var. En çok gelen soru şu girişimcilerimizden. Yani biz size diyelim ki iş fikrimizi anlatacağız. Peki size güvenebilir miyiz bu iş fikrinin bir başkası tarafından paylaşılmayacağını ya da sizin başkalarına anlatmayacağınızı vesaire.
Hı hı.
Açıkçası dünyada böyle bir sistem yok. Bunda hani altını çizelim. Hatta siz copyright vesaire hani bu sisteme başvurduğunuzda uluslararası patent çıkartayım dediğinizde bütün formülü zaten dünyaya anons ediyorsunuz. Ve bu internette yayınlanıyor.
Daha da kolay değil mi? Şimdi yeni ekonomide bu çok kolaylaştı.
Daha da kolaylaşıyor. Yani aynen o şekilde. Dolayısıyla artık bu hani şeffaf bir girişimcilik sistemi var. Burada bu şeffaflaşıyor da ne oluyor? İnsanlar birbirinin fikirlerini kopyalayıp çalıyorlar mı? Hayır. Çünkü herkes biliyor ki, yatırımcılar biliyor ki o iş fikrinden daha önemli bir şey daha var. İşte o kopyalanamıyor. O bizzat o topu koşturacak girişimci.
O şudur yani, kopyalı aslında yaşatır diye bir şey vardı ya, cümle vardır ya, aynen öyle.
Evet ama hani A tipi bir girişimci B tipi bir projeyle yatırım alabiliyor, ortak bulabiliyor, peşine insanları takabiliyor. Ama B tipi bir girişimci A tipi bir projeyle ortak bulamayabiliyor.
Genç yaşta üniversite öğrencisiniz. Almanya'dan gelen Franchising Birliği Başkanı hayatından çok memnun. Almanya'ya geri dönüyor. Sonra sizi Avrupa'ya çağırıyor. Diyor gelin bir de Avrupa'daki yatırımcılara bir anlatın diyorsunuz.
Benim ilk yurt dışı seyahatim, evet.
Enteresan o. Ve siz de yanınıza iki gazeteci alıyorsunuz. Ama diyorsunuz ki yani bizim paramız yok, nasıl oluyor, nerede kalacağız? Siz iki gazeteci alın gelin. Neler döndü orada, ne yaptınız orada? Neler anlattınız?
Şöyle oldu.
Çünkü şey diyorsunuz yani oteldeki misafirleriniz enteresan yani çok üst düzey şeyler bunlar.
Şimdi asansörde kartvizitini veriyor.
Yöneticiler.
Bir bakıyorum bilmem nerenin Asya başkanı.
Hı hı.
Ben de öğrenci harçlığımla Cağaloğlu'da kartvizit bastırmışım. Baybars Altuntaş.
Telefon numarası?
Telefon numarası rahmetli anneannemin telefonu. Çünkü ikinci erkek yurdunda kalıyorum. Oradan ulaşamazlar diye o telefonu. Dolayısıyla da ben de bu kartımı veriyorum. Fakat Hans Lang bir baktı ki benim kartvizite çok ilgi var.
Hı hı.
İşte hani dedik ya pekmezi Kilis'te olanı sineği Bağdat'tan geliyor diye. Herkes Türkiye'den marka alma meraklısı. Yepyeni markalar, hiç mi kebap markası çıkmadı, hiç mi işte börek markası çıkmadı falan diyorlar. Onun üzerine Hans Lang dedi ki
Ya bir şey söyleyeyim. Dikkat ederseniz siz de örnek verirken hep börek markasından veya <laughs> kebap diyorsunuz da Türkiye neden kebapla, yani Türkiye'de marka yok aslında yani bakın dikkat ederseniz biz bile sohbetimizde hani bir sanayi dalında bir markadan bahsedemiyoruz maalesef.
tekstil de var. Aslında tekstil de var çok.
Buyurun devam edin.
Evet, bir araba markamız vardı. Onu da zaten yıllar var ki üretilmiyor değil mi?
Nedir o?
Yani Anadolu.
Anadolu Anadolu.
Babam şey yapardı ondan sonra <laughs> bilmiyorum yani bir Anadolu vardı.
Var mıdır? Kötü bir Anadolu vardı, evet.
Evet, öyle bir şey. Şimdi nedense hizmet
Peki orada kalalım. Oradaki şey enteresandı. Kartı verdiniz. Evet.
ondan sonra hemen dedi size dedi bir stand açalım. Siz orada şey yapın. Görüşmelerinize devam edin. En çok şeyin fuarın ziyaret edilen standı bizim stand oldu. Stand şöyle bir şey ama böyle küçücük bir şey düşünün.
Hı hı.
Son dakikada gelişti bu. Türkay yazıyor. Benim kart vizitler ve ben de numune olarak herkes önümüzde kuyruk.
Bekliyorsunuz. Gelen
Düşünebiliyor musunuz? Yani işte kimse görmemiş. Hani siz biraz evvel dediniz ya şansın da tesadüfün de bu işlerde şeyi var mı diye.
yeri vardır değil mi?
Şimdi ben bir pazar günü bir dergi çektim okulun kütüphanesinde. Çünkü öğleden sonraları öğlene kadar biz boştuk pazar günü. Öğleden sonra ders veriyorduk. Özel ders veriyorduk işte harçlık çıkarmak için. Neyse kütüphanede ben dergiyi çektim. Franchising'e rağbet diye bir haber vardı. Ve orada Alman Franchise Birliği'nin telefon numarası vardı. Ben ertesi günü çocuk turları düzenleyen bir seyahat acentesinde çalışıyordum o sırada.
Hı hı.
Dedim, davet edeyim şeyi Hans Lang'ı Türkiye'ye. Hani siz dediniz ya bu ne cesarettir? Cesaretin sebebi şuradan geliyor. Ne kaybederim ki sorusundan geliyor.
Evet.
Yani 25 kuruşluk bir faks değil mi? Ben davet ederim memlekete. Gelirse gelir, gelmezse kendi bileceğim. Ne kaybederim ki sorusu çok önemli bir soru. Hiçbir şey kaybetmem dedim. Gittim faks geçtim. Gelin dedim Türkiye'ye. Anlatın bunu. Şimdi orada hani şans mı? Dergiyi çektik. Başka bir dergiyi çekebilirdik. Belki de petrolle ilgili bir şey çıkardı karşımıza. Bilemiyorum. Ama bu dergiden franchising ile ilgili bir şey çıktı. Fakat derginin tirajı 20 binde.
Hı hı.
19.999 kişi pas geçti.
Siz yakaladınız.
Ben faks geçtim.
Evet.
İşte bu kısmı da bir noktada görme meselesi.
Sonra ne yapıyorsunuz?
<laughs> Gel.
Ulusal Franchising Derneği'ni Türkiye'de kuruyorsunuz.
Kuruyoruz. Evet.
Öğrencisiniz ama iş dünyasından önemli isimler kurucu ortak olmak istiyorlar.
Evet. Hepsi aradılar. Biz de derneğe kurucu olmak istiyoruz dediler. 45 tane iş adamı.
Hı hı.
Şimdi bu 45 iş adamı benim için çok önemliydi. Neden? Çünkü babamlar 7 kardeş devlet memuru, annemler 6 kardeş devlet memuru. Babaannem ilkokul öğretmeni, diğer dedem ilköğretim müfettişi, diğer dedem ilkokul, annem ilkokul öğretmeni, ben de İngiliz.
Canım size mi kaldı? Siz de öğretmen olsaydınız.
Zaten İngilizce öğretmenliği tutturdum.
Öyle mi istiyorlardı?
Yani benim okulum İngilizce öğretmenliği mezunuyum ben.
Evet.
Ondan sonra yani YÖK'ün herhalde genetik puanından diyorum. Bize de İngilizce öğretmenliği çıktı şeyde.
Düştü.
Tabii. Neyse. Dolayısıyla hani iş adamı nedir? Yani bunlar ne yer, ne içer, ne yapar?
Bilmiyorsunuz.
Bilmiyorum. Tam kendime böyle şey uygulama eğitimi. Ben dedim bu 45 arkadaşı toplayayım şeyde bir göreyim bakayım nasıl davranıyorlar ondan sonra. Ve o gün toplantıda sorun şöyle bir sorun vardı. Herkes giriyor içeriye şapur şupur. O Erol'cum diyor, Azmi'cim diyor, bilmem.
Herkes birbirini tanıyor, siz hariç.
Herkes birbirini tanıyor. Ben hariç. Ama hepsi beni tanıyordu çünkü gazetede benim resmim çıkmıştı.
Ve sizin davetiniz olarak geldiler.
Benim davet, evet. Evet, bu da ilginç değil mi? Yani hepsi beni tanıyor. Ben şey dedim ki bu böyle olmayacak. Kare bir masa. Herkes kendini bir tanıtsın. Ben de not edeyim yani kim kimdir diye.
Tanımaya çalışacaksınız, öyle mi?
Evet. Tam böyle karşı masada oturan bir iş adamımız. 7-Eleven işte o sıralarda vardı. Temsilen gelmiş Türkiye'ye. Ondan sonra ve ismini de söylemedi. Eşini kastederek hoca hanım dedi. Çok dedi önem verir dedi bu franchising sistemine. Biz de dedi çok dedi şey destekliyoruz, önemsiyoruz.
Önemsiyoruz.
Üzerimize bir düşen bir görev varsa dedi benim yani bu dernek görevi yaparım dedi.
Yapalım.
O gün dediler ki böyle 45 kişiyle bu dernek kurulmaz. 7 kişi gerekiyor minimum dernek kurmak için. Bir de bu Baybars arkadaşımız, genç arkadaşımız gitmiş gelmiş 8 kişiyle kuralım. Beni genel sekreter ve yönetim kurulu üyesi seçtiler o gün. O adını vermeyen iş adamımızı da dernek başkanı seçtiler.
Hı hı. Ama sizden başka herkes o ismi verilmeyen iş adamını tanıyor.
Tanıyor. Tarlabaşı Bulvarı'nda da 15 metrekarelik küçük bir şey belirlediler.
Yer.
Makam odası, yani genel, yani dernek merkezi. Ben öğleden sonra da okuldan çıkıp oraya gidiyorum. Orada da yönetim kurulu toplantıları yapıyoruz her 15 günde bir. Bir toplantıda o küçücük şeyde böyle iskemleleri çekiyoruz. Bir yandan tost yiyoruz, çayımızı içiyoruz. Başkan dedi ki size dedi bir haberim var dedi.
Hı hı.
Dün dedi Süleyman Bey aradı dedi. Süleyman Demirel'i kastediyor. Hoca hanıma dedi eşini kastediyor. Milletvekilliği teklif etti dedi.
Hı hı.
Düşünüyor hoca hanım dedi. Ya dedik aa güzel vesaire. Kadın milletvekili sayısını meclise arttırmak istiyormuş Süleyman Demirel o sıralarda. Ondan sonra aradan yani 2-3 ay geçti. Bir açtık gazeteyi. Aa, hoca hanım İstanbul milletvekili.
Onunla yetinmedi.
Aradan bir 3 ay daha geçti.
Bakan oldular.
Ekonomi Bakanı. Aradan bir müddet derken Türkiye'nin ilk kadın başbakanı Tansu Çiller.
Meğer hoca hanım Tansu Çiller'miş. Özer Bey de evet dernek başkanı.
Eşi de Özer Çiller.
Bir anda tabii franchising sistemi Türkiye'de bir patlama yaptı.
Ama Özer Bey ondan sonra da bıraktı gitti değil mi? Siz şey yaptınız.
Eşimin işi dolayısıyla dedi Ankara'ya taşınmak durumundayım. Dolayısıyla da ben dernekten ayrılıyorum dedi. Ayrıldı. Ben de dedim notlarım 2'nin altına düşmek üzere. Dolayısıyla ben de dedim derslerimin <laughs> ben de okuluma döneyim.
Okuluma dönüyorum.
Ben hani evli evine köylü köyüne oldu birazcık.
Ama öyle mi oldu gerçekten? Siz
Öyle oldu tabii, ben okula döndüm.
dernek ne oldu?
Dernek devam, yeni bir yönetim kurulu belirlendi.
Devam etti.
Ondan sonra bir gün ben dernek merkezini, hani eski makam odamız ya, 559C otobüsten indim.
Evet.
Ondan sonra Atatürk Kültür Merkezi'nin önünde.